Peki Türkiye kripto para e, sistemine geçecek mi? Ne düşünüyorsunuz?
Valla tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti kripto para sistemine geçecek. Şimdi ben bu konuda ee, işte bir takım ekonomistlerin şeyleri var. Bakın e, görüşleri de var e, ve uzun süredir e, Bitcoin aşağı yukarı iki bin dokuz iki bin on senesinden beri dünyada yeryüzünde olması lazım. Bitcoin kripto paradır. İlk dijital para S D R'dir. bin dokuz yüz yetmişlerde çıkmıştır. I M F'indir. Ama kripto para dijital para değildir. Bir kere önce onun ayrımını yapalım. Dijital para ne demek? Elle tutmadığınız, bankalarda dönen veya sizin işte kredi aldığınız zaman bir yerden bir yere E F T yaptığınız zaman dönen bir bankacılık sistemidir. bin dokuz yüz yetmiş birde e, bu doların altınla bağı koparıldıktan sonra karşılıksız para basılmaya başlamıştır. Dünyada e, petrol ülkeleriyle anlaşmadan sonra da enerji petrol e, dolarla alındığı için dünyada da dolar karşılıksız basılan küresel para birimi olmuştur. Ve Amerikan devleti de bu para birimini güçle, kuvvetle savunan ve koruyan ve gerekirse her tarafı bombalayan bir jandarma devleti olarak kendi para biriminin değerini şey yapmıştır, dünyaya yaymıştır. Ama şu anda küresel para birimi dolar yüzde seksen yüzde doksan kullanımından yüzde elli kırk beşlere doğru geriledi. Özellikle bu pandemi sürecinde de geriledi. Özellikle iki bin on sekiz senesinde Çin devleti, tabii ki arkasında da onun R ile başlayan küresel ailelerden birisi var. Ee, sadece Çin devletini Çin devleti diye düşünmeyelim. Çin devleti ile ortaklık yapan küresel şirketler olarak düşünelim. Böyle e, düşünürsek daha iyi olur. Çin devleti iki bin on sekizde kendi altın kuvvetlerini kurdu. Altın kuvveti ne demek? Kendi ülkesinde, hazinesinde çıkan e, madenleri kendi ordusuna bağlı bir birimle çıkartıp, sevk edip, depoları sevk edip gerekli borsalara veya ticaret alanlarına yönlendirmeyle ilgili bir devlet kontrollü bir birim kurdu. Ben geçen haftalardaki e, videolarda ne demiştim? Devletin tarım, madencilik ve bilişim kuvvetleri kurması lazım demiştim. Ekonomi, İktisat Kongresi'nde veya çalıştaylarında alacak karar. Onlar da altın kuvvetleri kurmuşlar. Bu altın kuvvetlerinden sonra da dedi ki İngiltere'deki Goldex borsasında gene Rothschild ailesinin, yani ailenin ismini de verelim, R ile başlayan, fazla reklam yapmak istemediğim için söylüyorum. Goldex borsasını Şangay borsasına taşıması, Ulus devletlerin içerisindeki bir takım söz sahibi kişilerin veya devlet yanlısı e, mekanizmalarını harekete geçerek Rothschild ailesinin özellikle Amerikan ulus devletine karşı çıkması, bunların deşifre olması sonucu Çin'e yatırım yapması, önceden de yaptığı gibi ama daha da artılması ve Şangay borsasının e, biliyorsunuz altın, şey döviz yani dolar altın karşılığı değiştirilmez. yetmiş birde bağ koparıldı. Bu da yasaklandı. Ama Şangay e, borsasında yuan altın karşılığı değiştirilir. Dolayısıyla Çin'in üretim yapmak için dışarıdan, Rusya'dan, efendime söyleyeyim İran'dan veya diğer Amerikan karşıtı ülkelerden almış olduğu enerji e, karşılığında dolarla değil, ben size yuan vereyim, siz yuanı getirin Şangay borsasında altına döndürün demesi sonucu Amerika'nın dolarının küresel kullanım oranı düşmüştür. Şimdi Türk kripto parası neye göre çıkarılmalıdır? Ee, ve ileride de neye göre çıkacaktır? Bir, hep altına gümüşe dayalı diyoruz ya. Bana göre bir de Bitcoin var e, ve Bitcoin'in arkasındaki bir teknoloji var. Blockchain teknolojisi. Blockchain kayıt zinciri demek. Yani e, parayı bir yerden bir yere verdiğiniz zaman, mesela bankaya transfer ettiğiniz zaman banka onu görür. Ara, aracı kurum kullanırsınız. Parayı ekonomide mal ve hizmetin değiş tokuş aracı olarak kullanırsınız. Ama parayı devletler veya devlete bağlı e, merkez bankaları, ama bağlı görünümde ama bağımsız e, merkez bankaları parayı kontrol ediyor. Yani parayı birileri kontrol eder. Şimdi Bitcoin veya blockchain mantığı aradaki aracıyı kaldırıyor. O açıdan güzel bir teknoloji gözüküyor. Ama benim kafama yatmayan bir şey var. Ben şimdi bunu niye anlatıyorum? Çünkü bizim Allame-i Cihan ekonomistlerimiz özgün bir Türk aklı, teknolojisi ve felsefesi üretmek yerine Türkiye Cumhuriyeti kripto parası olacak, blockchain felsefesine dayalı olacak diyorlar. Peki blockchain'i kim üretti kardeşim? Ben iki şeye bakarım. Para üretirken paranın sağlam olmasına, paranın merkezi devlet kontrollü ama denetlenebilir sınırlılıkta olmasına bakarım. Şimdi blockchain merkezi kontrollü değil. Blockchain e, kara para ticareti için de kullanılabilir. Yani Bitcoin, blockchain mantığı. Çünkü merkezi kontrol yok. Bizim para sistemimizde merkezi devlet kontrolü aynı e-devlet sistemi gibi halk tarafından denetlenmiş. Çünkü halkın parası bu. Bu para halka ait bir para. Türk milletine ait bir para. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sadece bunun temsilcisi olacak. Türk kripto parası.
<clears throat> Ve para sisteminde hani dijital para, normal kağıt para kalkacak diyorlar ya, o da külliyen yanlış. Yeni para sistemi bir kağıt para, yani halk arasında tedavülde dönen para, iki de bankalar arasında kullanılan, daha büyük miktarlarda kullanılan. Kripto para dediğim gibi denetlenebilir, sınırlı ve sağlam olan ve fayda ve değer ekonomisine dayalı. Aynı zamanda elimizdeki enerji, maden ve varlıklara dayalı. O varlık fonunun kurulmasının nedenlerinden bir tanesi de odur. Tamam, borçları da ipotek etmek ama biraz da odur. Tamam mı? Artı fayda ve değer ekonomisi üretilmesine dayalı bir sepet olup bu sepete dayalı bir kripto para üretilmesi, ölçülebilir, denetlenebilir, sınırlı ve sağlam olması. Bunu devlet ben bu kadar bastım diyemeyecek. Çünkü, ha bu sistemde faiz ve bank, e, klasik bankacılık da kalkıyor, yatırım bankacılığı geliyor. Faiz kalkıyor. Şimdi normal kripto parada, yani şu anki normal parada, dolar parasında faizle para genişliyor. Kripto parada işte bizim madencilik dediğimiz sürekli enerji harcayarak, bilgisayar enerjisi, elektrik enerjisi harcayarak para genişliyor. Bu benim aklıma yatmıyor arkadaşlar. Ben bir şey daha e, düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti kadim Türk aklıyla iletilmiş bir Türk para felsefesi olması lazım. Ekonominin temel anahtarı ne? Aracı ne? Para. İşte Türk kripto parası bu felsefeye dayalı. Felsefe ne? Felsefe çok basit. Fayda ve değer üretim ekonomisi. Yani biz de, geçen haftalarda ne dedik? Türkiye'nin altı tane fayda ve değer üretim ekonomisini seçsin. Nedir bu? İlk başta gıda. Ayakta kalmak için neye ihtiyacımız var? Gıdaya. Sağlıklı gıdaya, organik gıdaya. Tarım teknolojisi. İki, yüksek teknoloji, bilişim teknolojisine, yazılım ve donanım teknolojisine. Üç, sağlık. Sağlık aynı zamanda e, ilaç sektörü aynı zamanda gıdayı da besler. Sağlıklı gıda olduğu için işte endemik bitkiler falan filan. İlaç ve gıda, e, sağlık sektörü diyelim. Enerji sektörü, madenci sektörü, turizm sektörü. Türkiye'nin kalkınacağı sektörler bunlar. Tamam mı? Dolayısıyla bu fayda ve değer ekonomisi yarın öbür gün sağlığımız ve gıdamız, bakın önümüzdeki sene kıtlık bekleniyor bazı ürünlerde. Türkiye'nin bir an önce gıda emtiyasını ithal etmeyi bırakıp bu topraklarda üretecek bir sistem kurması lazım. O yüzden tarım kuvvetlerini takviye şekilde kursun, çiftçilere şey yapsın diye. Geliyorum Türk kripto parasına. Türk kripto parası bilgi, duygu, akıl ve adalet toplumu felsefesiyle üretilmiş, kadim Türk aklının içerisinden, devlet aklının içerisinden çıkan bir felsefeyle üretilmiş bir ekosisteme dayalı çıkmalı. Ve sepette ne olmalı? Bunu tartışılabilir. Ben sadece fikir atıyorum ortaya. Paranın karşılığı olan sepette bir, altın ve değerli madenlerimizin olmalı. Demin ne dedik? altı yüz seksen altı ton altınımız var hazinede. Gümüşü bilmiyorum. Ee, tabii ki madenlerimiz de var yer altında yatan. İşte enerji kaynaklarımız bunlar. yüzde yirmi beş diyelim. yüzde yirmi beş Türkiye'nin gıda, tarım, sağlık alanında seksen dört milyon insanına doyuracak, yetecek hizmeti, aşıyı, tarım ürününü üretebilmesi gücü. Bu ne kadar dışarıdan ithal ediyorsa o kadar azaldır. Sepeti de onu da koyuyoruz. Reel ekonomiyi koyuyoruz. Efendime söyleyeyim, enerji yataklarını koyuyoruz, reel ekonomiyi. Ve e, paranın değerleme kriterlerini baştan koyarsak, ulus devlet kripto paralarının birbirleri arasındaki döviz kur paritelerini de e, hesaplamış oluruz. Bu tabii ki bir yazılım meselesidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni e, parasını yöneten yapay zeka sisteminde bu yapılabilir. Bu algoritması e, benim tarafımdan da ortaya atılmış ama bir sürü herkes algoritma üretiyor. Ben sadece temelde şunu söylüyorum. Blockchain felsefesine göre değil, kadim Türk aklı felsefesine göre üretilmiş bir Türk kripto parasına ihtiyaç vardır. Biz bunun adını da verdik hatta. Türk Akçe dedik, Akçe Türk dedik, T C Akçe dedik. E, Türk kripto parası çıkacaktır. Hatta bir e, Biga denen bir para çıktığını duyuyoruz. E, Avrupa e, devletleri kendi aralarında altına dayalı bir dijital para çıkarmışlar. Kripto para veya neyse. Şimdi dijital parayla kripto para farklı. Kripto para kriptolanarak gider ve birileri tarafından kontrol edilmesi lazımdır. E, veren kişiyle alan kişi işte Bitcoin'le kontrol edebiliyor. Merkezi kontrolü yok. Bizim kripto paramızın bence merkezi devlet kontrolü denetlenebilir ve şeffaf Türk milleti tarafından aynı e-devlet sistemi gibi kontrollü, ne kadar basıldı, ne kadar emisyonlu, ne kadar kullanılıyor. Kara parası olmayan bir sistem olması lazım. Ee, işte bu e, kripto para da e, Avrupa'da kullanılıyor, maya başlandı. Türkiye'de Temmuz ayında benim bildiğim kadarıyla bankalar arasında Biga denen bir altına dayalı. Bakın Biga ne demek? Çanakkale'nin ilçesi Biga. Çok güzel. Biga bir gram altın demek. Biga denen bir para kullanılıyor şu anda bankalar arasında. Benim öngörüyü söylüyorum. Hani bu futuristik değil. Sadece gördüğümü söylüyorum. Biraz da hayalimi ve beklentimi söylüyorum. Ulus devletlerle küresel şirketler arasındaki bu para savaşları, kur savaşları, ekonomik savaş kızışacak. Paylaşım savaşı kızışacak. Amerikan seçimleri bunun miladı olacak. Belki iki üç ay süren bir türbülans olacak. Ama dünyada para sistemi bir tasalluttan ulus devlet tasallutuna değil yayılacak. Türk kripto parası fayda ve değer üretim ekonomisine dayalı ve bunun paydaşlarından, sonuçlarından ortaya çıkan kriterlere dayalı Altın, gümüş, değerli madenler, üretim ekonomisinin değerleri, enerji yatakları, varlıklarımıza dayalı ve karşılığı olan, sağlam olan ve denetlenebilir olan, merkezi taraf devlet tarafından da kontrol edebilir, devlete bağlı ama fikri olarak tam bağımsız düşünen bir sistem olmalı. Bu felsefeye dayalı, kadim Türk aklına göre üretilmiş felsefeye dayalı bir teknoloji üreterek, bir algoritma üreterek bu algoritmadan beslenen kripto para olmalı. Türk kripto parasının ad önerileri gene T C Akçe, Akçe olabilir, e, Akçe Türk olabilir. Bunlar önerilerdir. Ha, Biga diye bir başka bir sistem çıkmış. Ama <clears throat> e, Türk ismi o paranın üstünde olmalı. Ve yeni para sistemleri de bana göre hem kağıt para hem dijital paranın veya kripto paranın olacağı bir sistem olmalı. O sistemle dizayn edilmeli. Halk arasında belli bir miktara yönen, dönen kağıt para olmalı. Halk gördüğü parayı, işte bizim Mehmet amcamız, Ayşe teyzemiz, Fatma bacımız bu parayı kullanmalı sahada. Bu paranın belli bir miktarı olan kısmı da dijital ortamlarda kripto para şeklinde devlet tarafından kontrol edebilir olmalı. Böylece reel verilerle kayıt dışı ekonominin birleşip kolay denetlenebildiği ve sağlam verilere göre hareket edebileceğimiz bir para olmalı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kripto parası bu şekilde ortaya çıkacağını düşünüyorum. Ama belli aşamalardan geçtikten sonra bakın. Tekrar söylüyorum. Önce zihniyeti değiştirmeliyiz. Değerlendirmeleri yaparken, ekonomik değerlendirmeler yaparken bunu düşünmeliyiz. İktisat Kongresi, birinci İktisat Kongresi Cumhuriyet kurulmadan önce yapılırken Gazi Maraşal Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün uzun bir açılış konuşması var. Lütfen internetten girin, bakın ve onu seyredin. Orada şunu söylüyor. İktisat hayattır. Hatta başka bir anekdotta, açılış konuşmasında değil ama biz gökten indiği zannedilen e, yavelerden değil, hayatın ta kendisinden ilham alıyoruz der e, Yüce Atatürk'ümüz. E, dolayısıyla ekonomi hayattır, iktisat hayattır. E, hayatın e, gerçek e, efendime söyleyeyim zorluklarından gelen e, bu e, sonuçları e, biz kendi aklımızla üretmeliyiz. Başka kimseden akıl almadan, fikir alabiliriz ama akıl almadan kendi ürettiğimiz özgün aklımızla yeni bir ekosistem yaratmalıyız. Üretim, üretim, üretim. Hatta ben bir şey daha söylemiştim. Ee, bilgi, bilim, bilişim, eğitim ve sonucu da gelişimdir. Bilgiye sahip olmak gerekirdir. Bakın hiçbir e, kimse hakkında doğru bilgi sahibi olmadığınız, hakkında bilgi sahibi olmadığınız hiçbir kimse veya fikre saygı duyup duymama hakkınız yoktur. Eğer böyle olduğunu düşünüyorsanız Ya benim veya bizlerin de size e, saygı göstermemizi gerektirecek herhangi bir bilgiye gerek yoktur. Dolayısıyla bilgi çok önemli. Bilimde bu bilgiyi almanın enstrümanlardan bir tanesi. Bilimden sonra bilişim geliyor. Bilişim, ekonominin gelişmesinde bilgi paylaşımı demek. Yani bilişim donanım, yazılım anlamında bir teknoloji değil. Bilgi paylaşımı. Bilgiyi doğru paylaşmak. Bilgiyi doğru paylaştıktan sonra bunu eğitime yönlendirmek. O yüzden ne diyoruz? Eğitimle ekonomi eşgüdümlü planlanmalı. E, o yüzden bu İktisat Kongresi, Maarif Kongresi, eğitim çalıştaylarında yapılacak şeylerin uzun vadeye yayılarak sonuçlar üretilmeli ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin faydasına bir takım şeyler üretilmeli. Ekosistemin en önemli aracı para da bu felsefeye göre üretilmeli. Ee, en de sonunda da gelişim olmalı. Bilgi, bilim, bilişim, eğitim ve gelişim Türk Ekonomik İstiklal Savaşı'nın en önemli halkalarıdır. Bu halkalar birbirine birleşirse bu zincir olur. Zincirde altın zincir olarak değerli olur. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.